Selam arkadaşlar. Şimdi burada müthiş bir manzarayla tam düğüne gidiyoruz bugün. Çok iyi olacak. Hadi bakalım. Size ben view'u göstereceğim. Arkadaşlar ağaçlar kaplıyor ama yoksa müthiş olur. Oh my god. Görüyor musunuz arkadaşlar? Müthiş. Müthiş. Müthiş.
Ya oğlum.
Ne?
Nereden? Dönüş öyle.
Vallahi
İstersen ben seni göstereyim.
Aman.
Arkadaşlar isterseniz abimin yeni kesim saç kesimini gösterebilirim. Çok da.
Hani sen bana kötü diyordun hani? Ha, arkadaşlar durduk size o yüzden bayağı bir gösterebiliriz.
Bir araba var.
Bakın burada artı res müthiş olur.
%99 onlar.
Evet müthiş. Müthiş olur arkadaşlar.
Buradan araba düşebilir ama korkuyorum araba
Ama düşerse de böyle hızlıca gideriz. Arkadaşlar bakın burada gidersiniz şöyle arabanızla diye gidin. Ama yani size demiyorum. Yoksa bir de kaza falan filan yaparsınız. Ama yani profesyonelseniz tamam yapın.
Seninkinin de
Ama bakın profesyonel değilseniz bakın. Benim suçum değil ama isterseniz yapın. Amanın. Allah'ım yarabbim yarabbim ya.
40 bin liraymış. Diğer şeyde daha
Olur.
Bakın saç kesimine.
Sevdiniz mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Şimdi arkadaşlar ben de burada bekleyeceğim.
Benimkini sevdiniz mi?
Onlar mıdır diyorsun?
%90.
Aşağı yaptırdım bir de saçlarıma. Şöyle. Arkadaşlar bir de görmeye olabilirsiniz. Toka koydular. Sonra benim azıcık saçım kaldıktan sonra bir saçta bağladılar. Evet tamam. Bir de eteğime bakar mısınız?
Eğer aynı yolu takip
Eteğim de çok güzel. Ama
Evet arkadaşlar şimdi burada size gösteriyorum. Yani bayağı bir uzun olacak. Son 3 dakika olsun arkadaşlar. Sonra kapatacağım arkadaşlar. 3 dakika.
Değil ama öndeki değil.
Düğünde açacak mısın?
Ne?
Bundan bir önde daha şey var. Bunun bir önünde daha bir kırmızı var.
Arkadaşlar düğüne gittikten sonra merak etmeyin yine videoyu başlatacağız.
Arkadaşlar
Ve 3, 2, 1 video kapansın.
Hayır kapanmadı. Birkaç saniye var. Arkadaşlar birkaç saniye olduğu için size bay bay diyelim. Allah! Allah!
Lütfen öpemeyin.
Bay bay.